Karahindiba papatyagiller familyasından olup ülkemizde yaygın bulunan çok yıllık otsu bir bitki türüdür. Çiçekleri sarı, yaprakları parlak yeşil renkli olsa da bitkinin adına karahindiba denmiştir. Bahar ve yaz aylarında çiçek açar ve çiçeklilik süresi birkaç ay boyunca devam eder. Güneş ve ılıman iklimi sevmekle birlikte soğuğa da dayanıklıdır. Her tür toprakta yetişir. Karahindibalar her gördüğümüz çayırda, çimende sarı konfetiler gibi patlayıp boy gösterirler. İlk başta papatya büyüklüğünde ve sarı olurlar. Ardındansa tohumlarını her yere ulaştırabilmek için beyaz, narin bir tohum topu halini alırlar. Bu haliyle onlara puf çiçeği demek hiç de garip olmaz. Havaya kaldırıp puf dediğiniz zaman küçük beyaz ve hafif olan tohumları her yere saçılarak etrafta dolanmaya başlar. Karahindibalar eğlenceli olmasının yanında faydalıdır da. Hatta yenilebilir çiçekler arasındadır. İsimlerini yemeklerde, çaylarda ve ilaçlarda görmeniz mümkün. İyi bir besleyici değeri de vardır. Puf çiçeklerinin çayını demlerseniz sakinleştirici bir etkisi olacağını görürsünüz. Çiçekleri ise güçlü bir antioksidan olup bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu çiçekler iştahınızı da açar, sindirim sisteminizi de düzenler, idrar da söktürür. Egzama ve sivilce gibi cilt sorunlarına iyi geldiği de bilinir. Vücudumuzda kansere sebep olacak kötü hücrelerle çok iyi savaşır. Ergenlik sivilceleri karahindibanın kan temizleyici özellikleri sayesinde iyileştirilebilir. Bu çiçeklerin saplarını doğrayıp salataya ekleyebilir, ıspanak gibi kavurabilir ya da kurutup çayını içebilirsiniz. Kurutulan kökü kimi ülkelerde öğütülüp acı hindiba kahvesi olarak bile içilebiliyor. Çiçek dünyası faydalı olduğu kadar dikkat edilmesi gereken de bir dünyadır. Çünkü neyi nasıl toplayacağınızı bilmezseniz ölümcül ya da alerjik etkilerle karşılaşabilirsiniz. Üstelik daha önce denenmiş kaynatma ve pişirme tariflerine de uymanız gerekir. Sağlığınızı tehlikeye atmamak için yenilebilir çiçekler konusunda mutlaka bir uzmandan destek alın.